Ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz Eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında şifanıza vesile olurum. Bakalım canlı yayında kimin şifasına vesile olacağız? Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazmanızı bekliyorum. Ne türden rahatsızlığınız olursa olsun fark etmez. Yazınız. Ben bir arkadaşımızı canlı yayına aldığımda, onun şifasına vesile olduğumda hepinizin şifanıza vesile olacağım. Tabi canlı yayını kime alacağız? İyileştiği ya da iyileşmediği kanıtlanabilir türden rahatsızlığı olanı alacağız. Bunun dışındaki arkadaşları almayacağız. Ben bir arkadaşımızın canlı yayında şifasına vesile olduğumda aynı anda hepinizin şifanıza aynı derecede vesile olacağım. Bakalım kimler neler yazdılar. Oh! Ekranlarını yeni açan dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Refik Korkmaz Eğitimleri olarak canlı yayında sizlerin şifanıza vesileyim. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında şifanıza vesile olurum. Sizler rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazıncaya kadar ben de eğitimlerimiz hakkında bilgi vereyim. Eğitimlerimiz yirmi dokuzuncu yaşında. Çeyrek yüzyıl eğitimi kendi içinde geliştirdim, eğitim vermedim. Son beş yıldır eğitimler vermekteyim. sekiz bin arkadaşımızdan bu eğitimi alabilirsiniz ve otuz dört arkadaşımız eğitimlerimizin kitaplarını yazdılar. Arkadaşlarımızdan kitap temininde bulunabilirsiniz. Ve arkadaşlar, üç modülden oluşan eğitimimiz online üzerinden sizlerin hizmetinde. Birinci modülde bilinç ötesinin dilini öğretiyoruz. İkinci modülde şifacı olmayı öğretiyoruz. Üçüncü modülde mitoloji ve kuantum evreni yani levha-i mahfuzu öğretiyoruz.
Ben her hafta sonu eğitim veriyorum. Bu cumartesi mesela birinci modül eğitim vereceğim. Her gün eğitim veren arkadaşlarımız var. Her hafta sonu eğitim veren arkadaşlarımız var. Eğitim veren arkadaşlarımızın telefon numaralarını benim sayfamdan bulabilirsiniz. Ve eğer Refik Korkmaz eğitimleri için sormak istedikleriniz varsa Refik Korkmaz Eğitimleri için asistanım Emiş İspir'i arayınız. sıfır beş yüz yedi yüz doksan iki sıfır altı yirmi ve başa tutturulan öge haline getirdim. Bu cumartesi birinci modülde levha, birinci modülde bilinç ötesi dilini öğreteceğiz. Bilinç ötesi dilini öğrendiğinizde artık valla eski hayatın ne kadar zor bir hayat olduğunu anlayacaksınız. Eski hayat dediğiniz ne? Refik Korkmaz eğitimleri almadan önceki hayatınız. Ve Refik Korkmaz eğitimleri aldıktan sonraki hayatınızın ne mucizelerle dolu olduğunu göreceksiniz. Haydın bre. Yani örnek verecek olsak, belki yirmi dakika önce izlediniz. Bir arkadaşımızın bel kayması vardı ve yarım yumruk sığacak kadar bel kaymıştı. İki dakika içerisinde bel yerine geldi. Yani bu ilk değil, tek değil, son değil. Her gün belki yüzlerce buna benzer şifaları vesile oluyoruz. Hoydun bro. Ayşe Kara Ahmetli. Evet, Allah razı olsun hocam. Bendim o bel kayması olan diye yazmış. Evet arkadaşlar, rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında şifanıza vesile oluruz. Geniş, uzun uzun anlatımları eğitimlerde yapıyoruz. Oh, özür dilerim. Ah. Vakit geç ya. Uykumuz geldi belki de. Şu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu zümrüdüanka sandığı. Zümrüdüanka kafatası ve kalbi.
Kurulmuşum zümrüdüanka bilgilerinin üzerine bu eğitimleri dünyaya yayıyorum. Yıllarca ameliyatlarla geçmeyen sıkıntılar saniyeler içinde yok oluyor. Az önce bir arkadaşımızın kulak zarı delikti. Banyo ettiğinde ya da herhangi bir şekilde kulağına su girdiğinde boğazına kaçıyordu. Bir saniyede kulak zarını oluşturduk artık. Boğazına su kaçmıyor, yeni bir hayat sahibi oldu. Eski hayatına bir çizgi çekti. Oydin bro, haydin bro. Ben zümrüdüanka bilgileri üzerine yaslandım. Zümrüdüanka bilgilerini dünyaya öğretiyorum. yirmi bir Aralık iki bin yirmide evren yeni bir döneme girdi. Zümrüdüanka çağı adı verildi. Hocam ameliyat oldum üç yıl önce kadın hastalıklarından. Onkolojide tedavim devam ediyor. M R'a girdim. Dua edin. Şifama vesile olun. İnşallah. Cuma günü sonuçlarım temiz çıksın. Ah. <clears throat> Dua ettim temiz çıksın. Haydin bro, bro. yirmi Aralık iki bin, yirmi bir Aralık iki bin yirmide Zümrüdüanka çağı başladı. sekiz ay bıraktık geride. Artık bilgiye bilinçli zihnimizle değil ruhumuzla ulaşıyoruz. Hocam yirmi dört yaşındayım. Boyumun uzamasına vesile olur musunuz? Şu an vesile oldum. Peki bilgiye ruhumuzla ulaştığımızda ne fark eder? Fizik bedenimizle ulaşırsak ne fark eder? Fizik bedenimizle bilgiye ulaşırsak bir damlaya ulaşırız. Bedenimizle ulaşırsak bütün okyanusun bilgisine ulaşırız.
Bakalım bakalım. Kimin şifasına vesile olalım bakalım. Canlı yayına kimi alalım? Haydın bra. Sema yaz. Allah razı olsun Sema Hocam. Kim ki içindeki çocuğu kaybederse kendini kaybedermiş. Çin atasözü diyormuşuz. Haydın bra, bra, bra. Bütün ankalar. Haydın bra, yok mudur? Yok mudur? Hocam, oğlumun gözlerine şifaya vesile olur musunuz? Deniz Gürbüz. Amin inşallah. Selma Uslu, Marmara Denizi'ni gözünüzün önüne getirin, on saniye görün, hemen düzelirsiniz. Çiğdem Hanım, oğlunuzun şifasına vesile oluyorum. Haydın bra. Bodrum'da Gün Doğarken isimli kullanıcı, kullanıcı isimli arkadaşımız. Eğer canlı yayına katılmak istiyorsanız ve milyonlar ele geliyorsa canlı yayında şifanıza vesile olalım. Haydın bra, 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 bra. Reyhan Küçük, Allah sizden razı olsun. Amin. Deniz Gürbüz, Allah razı olsun. Selma Uslu, şifa olsun. Yusuf Ber Kemik, şifanıza vesile oldum. İnşallah şifa olsun. Amin. Hürriyet Hanım, şifa olsun. Amin. Fatma Yakar, şifa olsun. Olsun, olsun, olsun. Amin. Helal olsun Reyhan Küçük. Haydın bre, helal hoş olsun.
Sen, sen, sen. Arkadaşlar, kimin şifasına vesile olalım canlı yayında da? Da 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 da. Canlı yayında kimin şifasına vesile olalım da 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 da. Duruş bozukluğu, omurga boyun eğriliği. Şükran Kaplan canlı yayına katılın. Hemen canlı yayında şifasına vesile olalım. Katılmak istemiyorsanız da şifa olsun, olsun, olsun. Amin, amin, amin. Haydin bra. Ben de sizin dediğiniz gibi düşünürsem olur mu demiştim. Şifa olsun inşallah Selma Muslu Hanım. Miyomlarım gittikçe daha çok artıyor demiş Gül Hanım Kaplan Ero, Eroğlu. Canlı yayına katılmak istiyorsanız Gül Hanım Kaplan Eroğlu, sizi canlı yayına alalım. Ben şimdiden sizin şifanıza vesile oluyorum. Amin. Haydin bra. Benim ayaklarım çok yanıyor. İnşallah geçti. Hocam, annemin vücudunda geçmeyen kaşıntılar var. Amin. Şifa olsun. Haydin bra. Haydin da. Haydi biriniz desin ki hocam canlı yayına katılayım, hey canlı yayına katılayım, şifama vesile olun desin. Biz de sizin şifanıza vesile olurken hepinizin şifanıza aynı anda vesile olalım da. Hocam, oğlum, kızım, kendim için şifama vesile olmanızı istiyorum. Şifa olsun inşallah. Amin. Değerli hocam. Ne? Tamam. Bodrum'da gün doğarken şifa olsun, olsun, olsun. Amin, amin, amin. Hoydun bre. Bodrum'da gün doğarken Neserine yeser, neserine ser Meltem. Boynumda çok ağrım var. Amin. Haydın bre. Sinir sıkışması. İnşallah yok oldu. Amin. Ayaklarım çok yanıyor.
Yarın size bilin bakalım nereden sesleneceğim. Fatma D R K'ye kızınızın şifasına vesile oluyorum. Bilin bakalım yarın size nereden sesleneceğim. Bilemezsin, bilemezsin. Manisa'dan mı hocam? Hayır, hayır, hayır. Kulağımın arkasında küpeden dolayı şişlik var. Amin, amin, amin. İnşallah şifa oldu. Sipil'den değil, değil, değil. Çok uzak bir yerden sesleneceğim yarın size. Sağ kolumda tendon yırtılması var demiş. Dua ettim şifanız için, amin. Adana'dan mı demiş. E, çok uzak yer. Adana ne ki? Neva. Doğal taş. Amin. Şifa olsun. Hoydun bra. Bodrum demiş. Hayır ya, çok uzak bir yer diyorum. Çok uzak. O yüzden de yarın yeteri kadar canlı yayın yapamayabiliriz. El bileğimde geçmeyen bir ağrım var. Ve inşallah şimdi geçti, amin. Rıştı abi selamlar, saygılar, alemler ötemiz sonsuz. Arkadaşımız demiş ki Isparta'ya mı? Hayır. Hayır, hayır, çok uzaklar. Amerika'ya mı? Evet. Nigar Yılmaz yazmış. Amerika'ya mı? Evet. İnşallah eğitimlerinizi almak istiyorum demiş. Hayırlısı olsun. Yurt dışı o zaman hocam demiş. Amerika, evet. Anamur'dan selamlar demiş. Anamur'a selamlar, saygılar. Sol kolumda ağrı var, şifaya vesile olur musunuz? İnşallah iyileştiniz, amin. Hocam, kilo vermeme de vesile olur musunuz? İnşallah. Amerika'ya geleceksiniz. Samsun Bafra'ya bekleriz hocam demiş. Bir arkadaşımız ismimi yazmayı unuttum demiş. Bizde isim gerekmiyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız İtalya'ya mı demiş. Hayır, Amerika'ya. Yarın.
Amerika, Amerika. Aktarmalı. Önce Washington. Yok, Washington değil. Chicago. Chicago, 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 Chicago. on bir saat sürüyormuş. Chicago. Uçak yolculuğu. Yani yarın canlı yayın yoktur. Yarın canlı yayın yok yani on bir saat uçakta. Almanya'ya da geliyor musunuz? Pandemi bitsin. Ee, on gün önce Almanya'ya, Frankfurt'ta valla biletim vardı. Türk vatandaşlarını pandemiden dolayı almıyorlar. O yüzden, onun için geri geldim havaalanından. Allah razı olsun. Funda Çakır kolaylıkla gidin gelin demiş. Çakırlı Gezgin. Haydi bre. Ayak bileklerim şişiyor, çok ağrıyor. Venöz yetmezliği, şifa olsun. Amin amin. Selam hocam. Sağ bacağımda ameliyattan sonra şişlik var. Ve şifanız için dua ettim. Eşinizin sağ bacak damar tıkanıklığının yok olmasını dua ediyorum. Amin. Kızımın gözünde kirpik enfeksiyonu var. Amin. Şifa olsun. Hollanda'ya da bekleriz hocam. Allah razı olsun. Suat Cömert. Amin. Mürvet A D L G. Allah razı olsun sizden demiş. Sağ bileğim için yeniden dua ediyorum. Amin amin. Haydin bre. Ha, arkadaşımız demiş ki aşı olanlar da mı gidemiyor? Onu bilmiyorum. Ama ben aşı olmamıştım. P C R testim vardı. Şimdi P C R testi aldım. P C R testi. Şu bir ay içerisinde, iki ay içerisinde beş defa P C R testi çıkardım valla. Yurt dışı giriş gidişler için. Kare kod. Ne yazıyor?
Hı. SARS kısa çizgi C O V kısa çizgi iki P C R. Test results negative. Run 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 run. Pasaportumuz da hazır. Pasaporte. Haydin bre. Hocam bileğimde ağrı azaldı. Allah razı olsun sizden demiş. Şifa olsun. Hocam babamın bacaklarında ağrı var. Şifa oldu inşallah. Yıllardır kulak çınlamam var yazmış. İnşallah şifa oldu, amin. Kalpte ritim bozukluğu var yazmış Yusuf Berk. İnşallah şifa oldu, amin. Dönüş ne zaman? Dönüş bileti almadım. Akışta yaşarız. Hoydun bra. Hayırlı yolculuklar hocam. Kürek kemiklerimin arasında ağrı var. İnşallah şifa oldu. Amin. Hocam annemin bacaklarında annemin bacaklarında ameliyat oldu. Çok ağrısı var. Fatoş Yasemin. Amin. Şifa olsun. Aile için mutluluğum olsun demiş. Hadiye Can Kanat olsun inşallah. Amin. Kulak zarı deliği için şifamı vesile olur musunuz? Pınar Çelik Çardak. Canlı yayın alalım sizi. Canlı yayında kulak şifanıza vesile olalım. Herkes görsün. Eğer istiyorsanız canlı yayına katılmak istiyorum diye yazınız. Dükkelle, dükkele. Diz kapağınızın şifasını vesile oluyorum. Amin.
Oydun bro, oydun da. Oo. Hocam, videolarınızı çok paylaştım. Sizden eğitim alan arkadaşlarım şifa çalışması yapmıştı. Şifa oldu. İyi ki varsınız. Şifa olsun. Amin. Haydi arkadaşlar, kapatın gözlerinizi. Hepinizin şifanıza vesile olayım. Şimdi kapatın. on saniye bekleyin. Ve inşallah şifa olsun. Amin. Kapatalım arkadaşlar. Hepinizin şifası için dua ettim. Alemler ötemiz sonsuz olsun. Şimdi hemen yeni bir canlı yayın açalım. Belki bir arkadaşımız kanal olmak ister. Ve belki de hani kulak zarı deliği olan arkadaşımız canlı yayına katılmak ister. Canlı yayında şifasına vesile oluruz. Kapatıyorum. beş on dakika içinde yeniden görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.